Değerli izleyicilerimiz, sevgili öğrenciler, Ankara Üniversitesi Online Tercih Günleri tüm hızıyla devam ediyor. Geçtiğimiz dakikalarda Spor Bilimleri Fakültemizin tercih günleri etkinliğini gerçekleştirdik ve şimdi sırada Siyasal Bilgiler Fakültemiz, bir diğer adıyla Mektebi Mülkiye'miz var ve konuğumuz, dekan yardımcımız, doktor öğretim üyesi Can Giray Özgür. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet hocam, Ankara Üniversitesi'nin en köklü çınarlarından biri olan Mektebi Mülkiye, Siyasal Bilgiler Fakültemizi tercih etmek isteyen genç arkadaşlarımız için büyük bir fırsat diye düşünüyoruz ve birebir doğrudan yönetim kademesinden sorularını yanıt bulabilecekleri bir yayın gerçekleştiriyoruz. Öncelikle Mülkiye'yi tercih etmek isteyen genç arkadaşlarımıza neler söylemek istersiniz? Bununla başlayabiliriz.
Ee, çok teşekkürler. Ee, sizin de söylediğiniz gibi bu tercih aşamasında sevgili öğrenci arkadaşlarımıza iyi bir imkan olacaktır. Ee, isterseniz önce başlarken mülkiye nedir diye başlayalım. Çünkü özellikle sosyal medyada şunu çok takip ediyoruz.
Lütfen.
Ee, hani Siyasal Bilgiler Fakültesi deniyor ama neden ayrıca bir de mülkiye deniyor? Çünkü Türkiye'de başka siyasal bilgiler fakülteleri de bizden sonra kurulmuş fakülteler de var. Biz Osmanlı Cumhuriyeti'nde bin sekiz yüz elli dokuz yılında kurulduktan sonra, bu sene yüz altmış birinci yılımızdayız. Kurulduktan sonra Cumhuriyet döneminde ismimizi değiştirdik ve Siyasal Bilgiler Fakültesi adını aldı. Dolayısıyla genç arkadaşlarımız için bir kafa karışıklığı olmasın. Okulumuzun eski adı Mektebi Mülkiye olduğu için e, şu anda biz kendimizi diğer Siyasal Bilgiler Fakültesinden de ayırmak amacıyla Mektebi Mülkiye ya da kamuoyunda bilinen adıyla Mülkiyeliler olarak adlandırıyoruz. E, tercih kılavuzunda da görüleceği gibi bu sene sekiz farklı programımız var. Lisans eğitim düzeyinde yürüttüğümüz. Bunlardan iki tanesi İngilizce, diğerleri de daha köklü, geçmişten gelen altı adet Türkçe bölümümüz. Bunlar sırasıyla çalışma e, ekonomisi ve endüstri ilişkileri bölümü, işletme bölümü, iktisat bölümü, maliye bölümü, e, siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümü ve uluslararası ilişkiler bölümleri. Bunlar Türkçe geleneksel programlarımız. Fakat bunun dışında son iki yıldır yeni bir, bir yenilik olarak yüzde yüz İngilizce eğitim veren farklı programlara başladık. Bunlardan geçen sene başladığımız ve oldukça da ilk senesinde oldukça da verim aldığımız Politics and Economics, yani politika ve ekonomi bölümümüz. Bunun dışında bu senede ilk defa işletme bölümümüzü İngilizce, yani var olan Türkçe programımızın yanında bir de işletme İngilizce bölümü olarak devam edeceğiz. Daha İngilizce bölümlerimiz daha butik sayılabilecek düşük kontenjanlarla öğrenci alıyorlar. Geleneksel bölümlerimiz, altı bölümlerimiz yıllardır süregelen kontenjanlarda devam ediyorlar. Bu bağlamda belki yeni İngilizce bölümlerimizle başlamak gerekir. Çünkü geleneksel bölümlerimiz zaten tercih sıralarından da belli olacağı üzere diğer iktisadi idari bilimler ve siyasal bilgiler fakültelerine kıyasla zaten oldukça iyi bir durumda. Bu anlamda hani İngilizce bölümlerimiz için şunu söyleyebiliriz. Özellikle Politics ve Economics bölümü bizim Türkiye'de daha farklı bir örneği olmayan unique, e, kendine has bir bölüm olarak kuruldu. E, ve temel gayesi de şu: ilk iki seneki programı, yani müfredata baktığımızda dört, dört yıl boyunca öğrenecekleri e, derslere baktığımızda, alacakları öğrencilerimizin derslere baktığımızda ilk iki senesi e, sosyal bilimler, Türkiye'deki sosyal bilimler alanındaki tüm konulara ilişkin temel altyapıyı sağlayan bölümler. Yani siz buraya Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne gelip Politics Economics bölümünü seçtiğinizde şunu göreceksiniz. İktisat altyapısı elde ediyorsunuz, sosyoloji altyapısı elde ediyorsunuz, e, siyaset bilimi altyapısı elde ediyorsunuz, kamu ekonomisinin altyapısını elde ediyorsunuz, e, yöntem, yani sosyal bilimlerde yöntem altyapısını elde edebiliyorsunuz. Yani bunun gibi e, sadece iktisadi idari bilimlerle kısıtlanmayacak şekilde tüm sosyal bilimler alanına ilişkin temel bilgiler size veriliyor. Bundan sonrasında üçüncü ve dördüncü sınıflarda ise bir modül seçme şansını elde ediyorsunuz. Yani e, eğer e, aldığınız, ilk iki sene aldığınız derslerde iktisada yönelik bir ilginizin ve kariyerinizi buraya kurma, kariyerinizi burada kurmak istediğinizi düşünürseniz tercih şansınız oluyor. İktisada gidiyorsunuz ama derseniz ki siyaset bilimi, kamu yönetimi alanında daha çok ilgiliyim, burada devam edeceğim. O zaman tercih şansınızı e, Politics bölümüne, yani siyaset bilimi bölümüne yönelik seçiyorsunuz. Bu şöyle bir şans sağlıyor. E, şu an bizi dinleyen tercih aşamasında olan arkadaşlar için, şimdi on sekiz yaşındasınız, liseyi yeni bitirdiniz ve e, önünüzde uzun yıllar var ama henüz ne okuyacağınızı belki kafanızda çok netleştirememiş olabilirsiniz. Bu program size iki yıllık bir şans veriyor. Yani siz normalde başka bir fakülte, yani bu minvalde İktisadi İdari Bilimler Fakültelerinden birini seçtiğinizde geri kalan kariyerinizde iktisat veya siyaset biliminden birini seçmiş ve onda devam etmiş olacaksınız. Ama biz size iki yıllık bir ön şans tanıyoruz bu programla. Yani bu sayede hangi alana gerçekten ilginiz olduğunu o alanın temel derslerini alarak göreceksiniz ve sonrasında bir tercih şansınız olacak üçüncü sınıfta. Ve dolayısıyla kariyeriniz aslında çok daha sağlıklı planlanmış olacak. Bu bakımdan tercih edilebilir. Yani iyi bir e, model geliştirdiğimizi düşünüyoruz. Aynı şekilde işletme İngilizce bölümümüz de e, klasik işletme bölümümüzün yüzde yüzünün İngilizce verildiği bir program değil. Bu e, İngilizce işletmeyi tercih edecek arkadaşlarımız için de aynı durum söz konusu olacak. Politics ve Economics bölümündeki arkadaşlarla birlikte tüm sosyal bilimlerin onlar da temel konularını aldıktan sonra uzmanlık alanlarını, yani işletme disiplinine yönelik uzmanlık alanlarını, işte bu pazarlama olabilir, yönetim organizasyon olabilir, ticaret hukuku olabilir, muhasebe ve finansman alanında çalışabilirler. Bunları hep üçüncü ve dördüncü sınıfta uzmanlaşma yoluyla elde edecekler. Bu, bu, bu dediğimiz sistem e, öğrenciye hem donanımlı, yani sadece kariyerinde e, ilerleyebileceği, onlara sadece iş hayatında yarayacak değil, aynı zamanda ciddi bir entelektüel altyapıyı oluşturacak. Daha sonrasında bu altyapı üzerine e, bütün hayatını, kişiliğini kurabileceği, geliştirebileceği bir model sunmayı e, planlıyor bu ilk iki seneki temel dersler. Bu açıdan önemli olduğunu düşünüyorum. Genel bir giriş yapmak gerekirse e, bunları söyleyebilirim. Ben e, üvey evlat muamelesi de yapmayalım.
Evet hocam.
Yeni bölümlerimizi saydık ama geleneksel bölümlerimiz zaten biliniyor diye geçmeyelim. Geleneksel bölümlerimiz için de şu önemli.
Evet.
E, tercih yapacak arkadaşlar tercihleri sırasında şuna kesinlikle bakmalılar. E, yazacakları bölümün internet sayfalarına girip e, kaç tane hocaları var? Yani kaç tane e, kişi başına, hoca, öğrenci başına düşen kaç hocaları var? Veya ders müfredatlarının içerikleri nelerdir? Gerçekten günün şartlarını sağlamış mı, yakalamış mı? Yani yoksa elli senedir verilen dersler devam mı ediyor? Buna bakmaları lazım. Şu konuda çok iddialıyız. E, biliyorsunuz Türkiye'de program açmak için üç tane akademisyenin olması yeterli. Bu bir asgari kriterdir. Fakat bizim örneğin siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümümüzün sayfasına girerseniz otuz altı otuz yedi tane hocanın var olduğunu göreceksiniz. Bu Türkiye'de çok lükstür.
Evet.
Yani bir iktisadi bilimler fakültesi veya bir siyasal bilgiler fakültesi e, ile karşılaştırıldığında Türkiye'deki diğer üniversitelerdeki fakültelerle bunun e, örneğinin olmadığını, bu kadar kalabalık başka bir bölüm olmadığını görecekler. Bu aslında çok büyük bir şans. Aynı şekilde e, işletme ve iktisat bölümümüz yirmi küsur hocadan oluşuyorlar. E, uluslararası ilişkilerimiz, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkiler bölümü ve maliye bölümü on on beş kadar hocayla oluşuyor. Bu gerçekten Türkiye'de pek görülemeyecek bir şey. Yani aslında bizim fakültemizin hoca sayısı yüzü geçmeyle birlikte aslında orta halli bir Anadolu Üniversitesi'nin e, kadrosuna denktir. E, yani yüz küsür e, öğretim üyesinin olduğu bir alan. Bu açıdan öğrenciler tercih yaparken bu tip e, hani güncel popüler tercihlerden ziyade daha temel bilgilere sahip olmaları gerekir. Bunlar için de e, tercih etmeyi düşündükleri üniversitelerin internet sayfalarından e, akademik kadronun gücüne, e, eğitim müfredatının, derslerin içeriklerinin ne olduğuna e, bakabilirler. Bizim sosyal medya hesaplarımızı, fakültemizin sosyal medya hesaplarında bu yönlendirmelerimiz mevcut. Yakın dönemde son bir iki hafta içerisinde buna ilişkin e, bütün bilgilendirmeleri yaptık. Tercih edecek olan arkadaşlar ayrıntıları buradan öğrenebilirler.
Hocam, Berkan Çin'in bir sorusu var. YouTube hesabımızdan sormuş. Maliye bölümü hakkında bilgi verebilir misiniz diye sorar.
Tabii. E, maliye bölümümüz e, aslında maliye genel anlamda biliyorsunuz kamu ekonomisi de demek. Bu alanda e, bizim mezunlarımız, yani öncelikle tabii çok güçlü bir akademik kadrosu var. E, bunu hani zaten söylemem, baş, biraz önce söylemiştik.
E, maliye bölümünün en önemli özelliği e, Türkiye'de bu bölümden mezun olduktan sonra hemen hemen her bakanlıkta iş bulabilme şansınız var.
Evet.
Yani bunu bir maliye müfettişliği olarak da veya eski adıyla maliye müfettişliğiydi, şimdi vergi müfettişliği olarak geçiyor. Bu kurumda rahatlıkla, yani bu e, alanda e, daha çok mezunlarımız e, iş imkanı buluyorlar. Fakat bunun dışında e, özellikle K P S S puanlarına, yani kamu, kamuya girmek istiyorlarsa, bizim fakültemiz daha çok kamuya eleman yetiştirdiği için bu anlamda konuşuyoruz. E, rahatlıkla kamudaki ilan edilen tüm kadrolara başvurabilirler. Burada bir sıkıntı yok. Ama ayrıca özel sektörde de önleri çok açık. Çünkü yakın dönemde biliyorsunuz denet, denetim kuruluşları, e, işte isimlerini burada vermiyorum. Çok sayıda Türkiye'de denetim, bağımsız denetim kuruluşu var. Bunların her birine her yıl düzenli olarak eleman e, e, sağlıyoruz.
Evet.
Yani bizim mezunlarımız burada düzenli olarak sınavlarında başarıyla e, mezun olup buralarda işe giriyorlar. Çünkü dediğim gibi eğitim müfredatımız, yani derslerimizin içerikleri buralardaki sınavları çok rahatlıkla kazanacak şekilde öğrencileri yetiştiriyor. Dolayısıyla ayrıca bir çaba sarf etmeden, yani mezun olduktan sonra basit bir tekrar ve test çözme yöntemiyle çok rahatlıkla bu kurum sınavlarını başarabiliyorlar maliye bölümü açısından. Rahat, yani bunu tüm bölümlerimiz için söyleyebiliriz ama maliye bölümünde bu açıdan e, başarılı bölümlerimizden biri.
Evet.
Zaten kendi puan türünde de Türkiye'de en yüksek puanlı alan bölüm. Yani maliye bölümü açısından Türkiye'de bizden, bildiğim kadarıyla bizden daha yüksek bir bölüm yok. Aynı şey çalışma ve Endüstri İlişkiler bölümü için de geçerli.
Evet hocam.
Türkiye'nin en yüksek puanlı öğrencilerini biz alıyoruz.
Yine gelen sorulardan biri hocam. E, kamu yönetimi veya uluslararası ilişkilerden hukukla çift anadal programına katılma imkanımız var mı diye bir soru gelmiş.
Ee, güzel soru. Maalesef yok. Gönül ister ki olsun. Ee, ama hukuk, Türkiye'deki hukuk fakültelerinin genel bir eğilimidir.
Evet.
Ee, kendi bölümlerinden olmadığında mümkün olduğunca yan dal ve çift anadal yapılmasına hukuk fakülteleri izin vermiyor. Ama şu olabilir, hani hukuk fakültesinden e, hukuk fakültesine girerek e, daha sonrasında e, bizim fakültemizden e, çift anadal veya yani çift anadal yapmak tabii çok çok zor ve ciddi bir e, disiplin isteyen, dört yıl boyunca çok ciddi bir disiplin sergilemeniz gereken bir durum.
Evet.
E, hani yap, teknik olarak yapılabilir ama çok zordur. Mümkün ama dediğim gibi bu sorun, yani bu konular, bu alanda çift anadal, yani hukukla uluslararası ilişkiler ya da hukukla siyaset bilimi kamu yönetimi arasında çift anadal yapmak e, şu an için mümkün değil.
Evet. Hangi alanlarda hocam daha çok yapıyorlar Siyasal Bilgiler Fakültemizin öğrencileri?
Şöyle, örneğin işletme alanında e, yan dal, çift anadal yapan arkadaş, e, yapmak isteyen işletme öğrencilerimiz, örneğin Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin açtığı kontenjandan yararlanarak sağlık işletmeciliği alanında yapabiliyorlar.
Evet.
Ya da e, siyaset bilim kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler veya diğer fakültemizdeki tüm bölümler için aslında iletişim fakültesindeki radyo, sinema, halkla ilişkiler gibi alanlarda rahatlıkla çift anadal yapabilirler.
Evet.
Bunun dışında bazı, dediğim gibi bu yıllık kontenjanlar yıllık belirlendiği için hani öğrencilerin talepleri olduğunda buna ilişkin olarak biz bir sene öncesinden ilgili fakülte dekanlıklarıyla, zaten Ankara Üniversitesi arasında dekanlıklar arasında ciddi bir işbirliği de var. Bu işbirliği çerçevesinde dekanlıklar kendi aralarında görüşerek talep olması halinde bir sene öncesinden ilgili kontenjanları hazırlayarak e, Dil Tarih Coğrafya Fakültesindeki bölümlerle de yapabilirler. Veya daha yakın, sosyal bilimlerin yakın alanlarıyla bunların yapılması mümkündür.
Evet hocam, yine gelen sorulardan biri Gürkan Gümüş'ün sorusu. Hocam, Rusya'da Sankt Petersburg Üniversitesi ile hangi konularda anlaşma sağlandı? Planlanan çift diploma programları lisans düzeyinde mi olacaktır? Yüksek lisans mı yoksa? Teşekkürler diye sorusunu tamamlamış Gürkan Gümüş.
Evet, evet. Ee, sanırım biraz ayrıntılı çalışan bir arkadaşımız. İyi, yani iyi bilgileri, bilgileri iyi yakalamış.
Galiba hocam.
Kendisini tebrik ediyorum. Yani böyle ilgili olmak güzel bir şey. Dediği gibi Ankara Üniversitesi ile Sankt Petersburg Üniversitesi'nin e, rektörler düzeyinde çok ciddi bir e, ikili ilişkisi var. Sayın Rektörümüz e, çok önem veriyor bu konuya. E, şöyle doğrudan bir program için, yani Siyasal Bilgiler Fakültesi açısından şu an için açılmış bir lisans programı doğrudan yok. Ortak diploma veren. Fakat bu yönde çalışmalarımız var.
Evet.
Zaten olduğunda tercih kılavuzunda da görülecektir. E, fakat eğitimlerinin belli bir süresini bu üniversitede geçirme imkanları var. Yani karşılıklı ikili değişim anlaşmalarıyla ya bir dönem ya bir yıllarını bu şekilde ikili işbirliği anlaşmalarıyla rahatlıkla sadece Rusya'da değil Avrupa'nın hemen hemen tüm ülkelerinde rahatlıkla geçirebilirler. Ama ortak diploma açısından Siyasal Bilgiler Fakültesi bünyesinde şu an için açılmış bir program yok. Ama şunu bilsinler ki sadece Siyasal Bilgiler Fakültesi de değil, aynı zamanda Avrodam diye kısalttığımız Avrasya ve Orta Doğu Araştırmaları Merkezimiz de Rusya ile, Rus üniversiteleriyle sıkı bir işbirliği içerisinde. Yani öğrencinin eğer böyle bilgisi varsa Rusya'ya gitmek, Rusya'da eğitim görmek veya Rusya üzerine bir, yani Türkiye'de çünkü Rusya uzmanına ihtiyaç var. Bu alanda yakın dönemde de ciddi bir gereklilik, ihtiyaç da doğacak, yani devamı da gelecek. Dolayısıyla eğer bu alanda arkadaşımız ilerlemek istiyorsa doğru yer Ankara Üniversitesi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada kendisine yüksek lisans, daha sonrasında yüksek lisans doktora düzeyinde de eğitim alabilir. Hiçbir engeli yok. Belli bir değişim dönemiyle Rusya'ya da gidebilir.
Evet. Hocam yine gelen sorulardan biri üniversitemize. Merhaba, ben Yazgı. Mülkiye'de siyaset bilimi ve kamu yönetimi okumayı düşünüyorum. Özellikle seçmeli dersler neler, bunu öğrenmek istiyorum. Diğer bir nokta ise bu bölüm çoğu üniversitede İngilizce olarak okutulmaktayken Mülkiye'de halen Türkçe olmasının avantaj veya dezavantajlarını ne olarak görüyorsunuz?
Bir de uluslararası ilişkiler bölümüyle çift anadal olanakları var mıdır diye sormuş. Yan dal diye sormak istedi galiba sevgili arkadaşımız.
Evet, mümkün. Yani en, en basitinden başlayayım soruların. Tabii ki de uluslararası ilişkilerle siyaset bilim kamu yönetimi arasında.
Evet.
Zaten derslerin de e, özellikle ilk senesi ve ikinci senesinin bir kısmı zaten ortak derslerimiz yoğunluklu olarak.
Evet.
Daha sonrasında uzmanlaşmaya ayrılıyor. E, şöyle söyleyeyim, siyaset bilim kamu yönetimi benim kendi aynı zamanda alanım. E, ben de orada yerel yönetimler ve şehircilik alanında çalışıyorum. E, yani tabii ki de öğrenci aslında bilgisine sahip.
Evet.
Yani tabii yani E, Türkçe eğitim görmenin de bir takım avantajları var. Her zaman insanın kendi ana dilinde eğitim görmesi avantajdır fakat e, dünyanın değişen şartları gereği İngilizce de bilmek gerekiyor. Yani bu açıdan bakıldığında eğer öğrenci Türkçe eğitiminin yanında dört sene boyunca yabancı dil eğitimine de gereken önemi verirse, işte Ankara Üniversitesi'nin TÖMER imkanları ve benzeri, yani Türkçe Ankara Üniversitesi'nin belki bilmeyen öğrenciler vardır. TÖMER adlı çok ciddi bir e, yabancı dil eğitim e, birimi var. Burada e, eğitim görmesi mümkün, rahatlıkla alabilir. Aynı zamanda bizim fakültemizde de e, yabancı dil dersleri veriliyor. Bununla ikisini meç ederek, birleştirerek çok rahat hem Türkçe eğitim alıp hem de yabancı dilini geliştirebilir. Çünkü e, mesleki dersler var. Yani e, sadece siyaset bilim kamu yönetimi alanında İngilizce veya Almanca veya Fransızcanın geliştirileceği mesleki dersler de sunuluyor. E, bu, bu, bu dillerde eğitimli, terminolojik, yani yabancı dilde e, her ne kadar yabancı dil konuşmayı bilseniz de terminolojik olarak o dile hakim olmak ayrı bir yetenektir. Onun eğitimi tabii ki de veriliyor. Ee, onun dışında seçmeli dersleri sordu. Şimdi siyaset bilim kamu yönetimi aslında temelde dört ayaktan oluşur. Dört bilim dalı. Biz buna mülkiyede kürsü diyoruz. Dört kürsü, her birinde işte hukuk kürsüsü, e, siyaset bilimi kürsüsü, yönetim bilimleri kürsüsü ve kent çevre kürsüsü.
Evet.
Bunlar geleneksel dört bilim dalıdır ve her biri kendi içerisinde yüzde otuzunu, derslerinin yüzde otuzunu seçmeli verir. Dolayısıyla siz siyaset bilimi kamu yönetimine bölümüne girdiğinizde siyasal düşünceler tarihi, işte çağdaş devlet düzenleri, çağdaş siyasal akımlar gibi zorunlu, olmazsa olmaz derslerin yanında işte siyasal antropoloji gibi seçmeli dersler, işte mekan ve siyaset gibi, toplumsal cinsiyet gibi çok sayıda farklı seçmeli dersi de alırsınız. Bu derslerin yüzde otuzu seçmelidir ama bu yüzde otuzun daha fazlası oranında ders önerilerek bu havu, ders havuzundan seçtirilir. Ee, ilgili bilgileri bizim Bologna Bilgi Sistemimiz B B S Ankara Edu T R'de fakültenin programlarına girerek de rahatlıkla ayrıntılarıyla öğrenebilir arkadaşımız.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz. Ee, kamu yönetimi ve uluslararası ilişkiler bölümlerinin yurt dışı imkanları nelerdir diye bir soru gelmiş.
Evet, bizim bizim alanımızın belki de en kuvvetli olduğu noktalardan biri. Yani özellikle uluslararası ilişkiler alanı için bu e, giren öğrencilerin yüzde ellisine yetecek bir kontenjan var. Yani siz siyasala girdiniz, Belli düzeyde bir İngilizceniz var. Yani yüz üzerinden yetmiş veya altmış, e, şimdi son altmış kabul ediliyor.
Evet.
Not ortalamanız da belli bir düzeyde ise emin olun giren her iki öğrenciden birinin yurt dışına ya yarım dönem ya da bir yıllığına gitme şansı var. Ee, uluslararası ilişkiler içinde hem de siyaset bilimi kamu yönetimi bölümü içinde yirmiden fazla ülkede belki otuzdan fazla üniversiteye değişim anlaşması var. Dolayısıyla biraz e, ilgi gösteriyorsanız, biraz çalışkansanız, not ortalamanız çok kötü değilse rahatlıkla e, kontenjanlardan yararlanarak yurt dışında istediğiniz ülkeye, yani sadece İngilizce eğitim veren veya İngilizce bir ülkeye değil, e, ikinci bir yabancı dil öğrenebileceğiniz ülkeye de gidebilirsiniz. Yani bizim öğrencilerimiz tarafından İtalya çok tercih ediliyor, Polonya çok tercih ediliyor, daha mali imkanları sıkıntılı olan öğrencilerimiz için. Ama çok sayıda mesela Almanya, hemen hemen öğrencilerimizin yarısı Almanya'ya gitmek istiyor. Hem e, mali açıdan hem de e, eğitim şartları açısından, yani yabancı dil, İngilizce ders verilen e, bölümler çok sayıda olduğu için. E, ama yani emin olsunlar, en az yirmi farklı ülkede tercih yapacak kontenjanlarımız var.
Evet hocam, yine genel sorulardan biri tüm fakültelerimizle ilgili geliyor. Ee, bu yıl eğitim yüz yüze mi yapılacak? Ya da biz şöyle soralım hocam size, e, planlarımız neler? Yüz yüze eğitimle ilgili, uzaktan eğitimle ilgili ne tür çalışmalar yapıyoruz şu an?
Şöyle söyleyelim, e, teknik olarak her duruma yönelik bir alternatifimiz var. Yani en beklediğimiz ve en e, beklediğimiz demeyelim, ümit ettiğimiz koronanın ortadan kalkması, kalkarsa yüzde yüz eğitim olur.
Evet.
Yüz yüze eğitimle devam edeceğiz. Yüzde yüzünü yüz yüze.
Evet.
Ama e, bir takım veriler gösteriyor ki e, önümüzdeki güz döneminde, yani ilk yarı yılda da e, bu korona, korona sorunu olacağı için e, alternatifler geliştirerek bu derslerin bir kısmının e, yüz yüze olması, bir kısmının online olması da online olması da olabilir. Eğer e, ikinci dalga, bahsedilen ikinci dalga gelirse alternatiflerimiz var. Gene dediğimiz gibi bunun üzerine çalıştık, planlarımızı geliştirdik. Eğer böyle bir ikinci dalga olursa da ilk dönemi online eğitim düzeyinde yapacağız. Ama arkadaşlarımız rahat olsunlar. Yani bu dört yıllık bir eğitim ve korona da sonsuza kadar sürmeyecek. Yani bu fakülteye geleceksiniz, yüz yüze eğitiminizi de alacaksınız tabii ki de. Bizde bir de zorunlu staj ve benzeri uygulama dersleri olmadığı için e, çok büyük bir sorun, sorun teşkil etmiyor. Yani bir diş hekimliğinin yaşayacağı sorunu yaşamayacak arkadaşlarımız. E, bir süre sonra fakülteye gelecekler. Yüz yüze biz onlarla gene amfilerde e, derslerimize devam edeceğiz. E, o açıdan hani bunu bir yarım dönemlik veya bir yıllık bir süreç olarak görsünler. Ama rahat olsunlar. Eğer ilk dönem online yüz yüze olursa da bunun e, planlaması tamamlandı. Ama aynı zamanda bunun uygulaması da yapıldı. Yani geçen dönem, geçen sene bahar döneminde Ankara Üniversitesi Türkiye'de ilk olma başarısı gösterdi. En hızlı şekilde online eğitime, bir hafta içerisinde online eğitime girdi, bütün dersleri tanımladı ve e, Mayıs'ın on beşinde online eğitimle dersleri bitirme başarısını gösterdi. Aynı şekilde sınavları da bu başarıyla gerçekleştirdi. E, bu bakımdan hani çok ciddi bir, yani rektörlüğün daha önceden sağladığı çok ciddi bir altyapı vardı. Dolayısıyla yani sadece Siyasal Bilgiler Fakültesi için değil, Ankara Üniversitesi'nin hangi bölümünü tercih ederseniz edin, e, uzaktan eğitim açısından ciddi bir e, rahatlık söz konusu.
Evet hocam, süremizin son bölümlerine geldik ama iki sorumuz var. Birleştirip ben size izninizle sorayım bunları da. Ee, işletme bölümünü yazmalı mıyım? Sizce diğer üniversitelerden işletme bölümünden farkı nedir? İş olanağı geniş midir diye sormuş Murat Özdemir. Bir diğer soru da öğrenci hoca ilişkileri nasıl? Lisedeki gibi bir samimiyet var mı diye bir soru gelmiş hocam. Tüm bölümlerle alakalı bu sorularla tamamlayalım.
Evet, ilk ile yani ilk, ilk, ilk soruyu bırakalım. Yani ikinci sorudan e, ilk soruya bağlayayım. E, öncelikle hani mülkiye, önce şunu bilsinler, mülkiye bir gelenek.
Evet.
Yani e, mülkiye, ama tabii mülkiyeyi tek başına da değerlendirmemek lazım. Cebeci Kampüsü içinde İletişim Fakültesi, Hukuk Fakültesi ve Eğitim Fakültesi ile birlikte aslında bir gelenektir Cebeci.
Evet.
Burada hatta mahalleyi de bunun içerisine katabiliriz. Ankara'nın hemen merkezindedir. Yani seçecek öğrenciler için konaklama ve diğer imkanlar da çok rahattır. Burada aslında bir e, yaşam alanı var. Ya bir habitat var burada. Bir, bir üniversite habitatı. Bunu üniversiteyi tercih ettiğinizde göremeyeceksiniz.
Evet.
Yani arada tabii insanlar arkadaşlarının üniversitelerine onları ziyarete gittiğinde fark eder aradaki farkı. E, emin olun Cebeci Kampüsü'ne ve Mülkiye'ye geldiğinizde bir üniversite habitatı olduğunu göreceksiniz. Buranın bir üniversite, yaşayan bir üniversite olduğunu fark edeceksiniz. Dolayısıyla hiç arkadaşlar çok müsterih olsunlar. Burada hem bahçelerimizde hem okul içi alanlarda çok ciddi bir iç içe geçmişlik vardır. Yani burada her ne kadar mülkiye bir devlet, devlete adam yetiştirme ve dolayısıyla o devlet ciddiyetine sahip bir fakülte olsa bile emin olun kendi içinde çok ciddi bir iç içe geçmişlik ve hani e, ilişkilerin gelişmişliği söz konusudur. O bakımdan hani ister hoca öğrenci, ister burada diğer çalışanlarımız da öğrenciler, diğer fakültelerdeki öğrencilerle bizim öğrencilerimiz arasında çok ciddi bir dört sene boyunca e, rahat edecekleri bir üniversite ortamı var. O konuda rahat olsunlar. İşletme bölümünü tercih etme meselesinde de şunu söyleyebilirim. İşletme bölümü e, yaklaşık kırk senedir Türkiye'nin e, belki de en e, trend alanlarından biri ve hani dünyanın genel eğilimi de bu şekilde devam edeceğini düşünürsek işletmeye olan ihtiyaç hiçbir zaman azalmaz. Yani e, bunun için e, özel sektör dediğimiz şeyin ortadan kalkması gerekir. İşletme ihtiyaç olmaması için. E tabii bu da özel sektör Türkiye'de sürekli büyüyen, gelişen bir alan. Dolayısıyla işletme tercih edecek arkadaşlar için her zaman e, işletme e, popüler bir alandır. Yani buna, buna, buna talep azalmaz. Mümkün değil. Yani dünyanın gidişatı bu değil. E, belki, belki işletme alanında kendinizi e, teknik olarak e, geliştirebileceğiniz e, ne diyelim minor degree diye yurt dışında adlandırılan bir takım ek belgelerle, sertifikalarla, programlarla güçlendirebilirsiniz.
Evet. Hocam.
Bu, bu mümkün olur.
Evet hocam, e, tabii ki mülkiyeyi, Siyasal Bilgiler Fakültemizi saatlerce burada konuşsak, sorulara yanıt versek bitmeyecek bir alandır ama son olarak siz sevgili genç arkadaşlarımıza, tercih döneminde olan arkadaşlarımıza neler söylemek istersiniz hocam? Bu şekilde toparlayalım.
Tabii. Yani şunu söyleyelim. Üniversite sistemi içerisinde e, asıl olan, asıl olan ekollerdir. Yani Türkiye'de kendi alanında bir ekolü var.
Evet.
Yani bunu Türkiye'de birkaç üniversitede görürsünüz. E, bu, bu açıdan Mülkiye'nin e, iktisadi idari bilimler alanlarında, siyasal bilimler alanlarında kendine has bir ekolü vardır ve bu ekol sadece bu okulla sınırlı da değildir. Çünkü bu okulun lisans eğitiminin düzeyinde çok ciddi bir yüksek lisans ve doktora eğitimi de var. Bizim burada sekiz programdan bahsettik ama arkadaşlar dördüncü senede mezun olduktan sonra belki otuz farklı yüksek lisans programı, on beş yirmi farklı doktora programlarını devam edebilirler. Mülkiye'nin böyle bir imkanı da var. Ve bu imkan aynı zamanda diğer üniversitelerde sirayet ediyor. Çünkü o üniversitelerde gördüğünüz hocaların büyük bir bölümü buradan doktoralı olarak o üniversitelere gidiyorlar. Dolayısıyla bu ekol, ekole sahip olmak önemlidir. Ee, yani mülkiye size bir aidiyet verecek. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani nasıl bir futbol takımı tuttuğunuzda örneğin Galatasaraylık, Beşiktaşlık, Fenerbahçelilik gibi bir aidiyetiniz vardır. Veya mezun olduğunuz lisede mezunlar arası ilişkiler çok kuvvetlidir. O liseye bir aidiyetiniz, aidiyetiniz vardır. Buna bağlı olarak bu okulu bitirdiğinizde bir mülkiyelilik aidiyeti, var olan aidiyetlerinizin yanına, sosyolojik aidiyetlerinizin yanına bir mülkiyelilik aidiyeti koyacaksınız. Bu bakımdan çok önemlidir. Ve en önemlisi de bizim burada öğrencilere sunduğumuz fırsat eşitliğidir. Hangi sosyal statüden, hangi sosyal tabakadan gelirseniz gelin, belki de Türkiye'nin en elverişsiz şartlarındaki liselerden mezun olabilirsiniz. Ama bir şekilde puanınız buraya yetiyorsa ve burada parasız şekilde dört yıl eğitim alabiliyorsanız ve başarı da gösteriyorsanız emin olun devletin en üst kademelerine yükselmek için hiçbir gerekçeniz yok. Yani hangi sosyal statüden gelirseniz gelin mülkiyenin böyle bir eşitleyici özelliği vardır. Yani bugün Türkiye'deki valilere, bugün Türkiye'deki büyükelçilere bakın. Hiçbiri çok zengin ailelerin çocukları değildirler ama mülkiyede o eşitleyici eğitim, fırsat eşitliğinin sayesinde bir şekilde devletin en üst makamlarına gelip yönetici rolünü elde etmişlerdir. Aynı şekilde C E O'lar da. Girin bankaların, bugün Türkiye'deki özellikle kamu bankalarına bakın, mütevelli heyetlerinin, yönetim kurullarının büyük bir bölümü mülkiye mezunlarıdır. Şimdi bunların hepsinin çok büyük fırsatlarla e, ortaokul, lise eğitimi aldığını söyleyemeyiz. Ama işte burada mülkiye devreye giriyor. Bu fırsat eşitliğini size sunuyor. Bu açıdan bence tercih edecekken, tercih etmek isteyen arkadaşlarımız açısından en e, önde tutmaları gereken gerekçe bu olacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz Giray Hocam. Yayın konuğumuz olduğunuz için, sorulara yanıt verdiğiniz için iyi çalışmalar diliyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, sevgili öğrenciler, Ankara Üniversitesi Online Tercih Günlerinde Siyasal Bilgiler Fakültemizi bir diğer adıyla, namı diğer Mektebi Mülkiye'yi hep birlikte bir kez daha tanıma olanağı bulduk. Sorularımıza yanıtlar bulduk. Cumhuriyetimiz kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Mülkiyeliler hitabında şöyle diyordu bin dokuz yüz otuzlu yıllarda. Benim Türk milletine, Türk Cumhuriyeti'ne, Türklüğün istikbaline ait ödevlerim bitmemiştir. Siz onları tamamlayacaksınız. Siz de sizden sonrakilere benim sözümü tekrar ediniz diyordu. İşte biz de buradan Ulu Önderimiz, Cumhuriyetimizin ve üniversitemizin kurucusu Atatürk'ümüzün sözünü bir kez daha tekrar etmiş olalım. Ee, Siyasal Bilgiler Fakültemizi tercih etmek isteyen genç arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Yayınımızın bu diliminin de böylece sonuna geldik. Önümüzdeki dakikalarda Tıp Fakültemizle birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın.